Merhaba canlar, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız bizler de iyiyiz, çok şükür diyorum. Ve sizlere harika bir tarifle geldim diyorum. Bugün şöyle görüyorsunuz zaten böyle ilk e, aşamamız, yumurtamızı kırdık. Ve bekliyor bizi. E, Emel konuşsun da biz devam edelim hesabı işte. Neyse, e, kanalımda e, ikinci defa yapacağım ama yıllardır denediğim bir tarif, baklava tarifiyle geldim. Kekli baklava yapacağım canlar ben size. E, kekli baklava da harika oluyor. E, gerçekten diğer baklavaları aratmayan bir baklava. Tadı da muazzam, harika oluyor ve sizlerin de gerçekten yani basit, yapması da basit, yapılışı da basit, e, tarifi de basit. Hemen uygulayacağınız, hemen yapacağınız bir tarif diyorum. Hemen e, başlıyorum arkadaşlar tariflerim, tarifime. E, bir tane yumurta, burada bir tane yumurtayı kırdım. Şöyle bir tane bir çay bardağı sütümü ilave ediyorum. Sonra bir çay bardağı da sıvı yağımı ekliyorum. Bir çay bardağı sıvı yağımızı da ekliyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen şunu şuraya alalım. Sonra burada bir paket şekerli vanilinim var. Ama ben bunun yarısını ilave edeceğim. Şöyle hemen döküyorum. Sonra bir pakette kabartma tozumuz var. Bunun da hemen yarısını ilave edeceğim şöyle. Evet. Şimdi öncelikle hamurumuzu yoğurmaya başlıyorum canlar. Ee, bir pakette burada sinangil e, unum var. Unumu da yavaş yavaş ilave edeceğim. Bu arada içerisine bir yemek kaşığı da sirke ilave edeceğim. Onu da söyleyeyim. Şöyle bir yemek kaşığı da sirkemizi ilave ettik. Çıtır çıtır olması için. Şöyle çok az da tuz ilave edeceğim şöyle. Şimdi unumuzu, şey hamurumuzu yoğurmaya başlıyorum canlar. Şöyle yavaş yavaş yedire yedire. Şimdi bir kilogramlık e, un kullanacağım ben ama içerisine hepsini kullanmayacağız tabii. Kulak memesi kıvamında hamurumuzu yoğuracağız. Şöyle yavaş yavaş ilave edelim.
Şöyle. Herhalde bu un yetecek. Böyle. İnanın sizler de denemek isteyeceksiniz. Bayramlarda hep yapmak isteyeceksiniz. Yani e, Ramazan bayramı, yani şeker bayramına bu baklava yapalım. İşte Kurban bayramına da normal bir baklava yapalım diye e, söyleyebilirsiniz. Denemek isterseniz gerçekten tavsiye ediyorum. Şimdi şu şeyimizi şöyle yedirelim. Kenarlarından alalım böyle. Bakın. Biraz da burada. Hamurumuzu ne kadar güzel yoğurursak o kadar iyi canlar. Şöyle biraz alalım. Hı. Tamam. Evet, şimdi görebileceğiniz bir açı ayarladım. Şöyle. Almana gerek yok kızım. Hı. Şöyle. Şimdi bunu yirmi eşit parçaya böleceğiz canlar. Şöyle yirmi tane bezemi yaptım. Şöyle yuvarlak yuvarlak bezeler yapalım. Şimdi bunları yirmi tane eşit parçaya bölmüştük. Bunlara beze yaptım ben canlar. Bunları şöyle alacağım kenara. Bunlar dinlenecekler. Böyle. Bunlar dinlenirken biz de hemen kek harcımızı yapacağız. Ama şurayı önce bir sileyim.
Şimdi sıra geldi canlar kekli baklavanın kekine, kek harcını yapıyoruz. Burada işte gördüğünüz gibi iki tane yumurtam var. Bir su bardağı şeker katacağım içerisine. Sonra bir su bardağı da unumu ilave edeceğim. Şöyle hemen şöyle unumuzu da ilave ettik. Daha sonra ayırmış olduğumuz yarım paket, daha sonra ayırmış olduğumuz yarım paket hamur kabartma tozumuzu, daha sonra vanilimizi, yarım paket kalan vanilimizi, vanilin onu da ekliyoruz. Bunu güzel kek harcıya bunu güzel bir e, karıştıracağız arkadaşlar. Şimdi kek harcımı da böyle gördüğünüz gibi çırptım ve bunu da böyle kenara alıyorum. Şimdi bir paket e, margarinim var. Hemen bunu da e, baklavama geçmeden önce erimesi için böyle tavamın içerisine alacağım canlar. Bir paket margarinimizi de katıyoruz böyle erimesi için. Hemen açalım. Margarini de erimesi için küçük bir tavamın içerisine aldım canlar. Şimdi orada eriye dursun. Biz de baklavamıza geçebiliriz. Şöyle iki, şöyle beş, şöyle on tane bezemiz var burada. iki, beş, on tane, evet. on tane de bezemi, hatta yumuşak biraz şey yapmış, kabarmış. Bekledi çünkü. on tane bezemi buraya ayırdım. on tane bezem de şimdi burada. Önce bunları bir açmaya başlayalım. Elinizde de merdaneniz varsa gerisi tamamdır canlar. Arasına ilave edeceğimiz cevizin e, ceviz de söyleyeceğim birazdan. Hemen şunu şey yapalım, şöyle açmaya başlayalım. Şimdi böyle bezelerimin üzerine nişasta yapacağım canlar. Küçük küçük açmaya başlayacağız.
Şöyle kenara alalım. Tekrar birazcık üzerine nişasta. Şimdi böyle böyle yaparak on bezeyi yapacağız. Üzerine de ben hemen şöyle nişastamı yapayım. Bunu da yapayım. Ben on bezemi bir yapayım. Ondan sonra yirmi bezeyi tamamlayayım. Böyle aynı şekilde sizin gördüğünüz gibi canlar. Daha sonra bunları büyüteceğiz. O zaman da göstereceğim inşallah. on tane bezemi böyle yaptım. on bezem de burada. Şimdi açmaya başlıyorum. Ben açma e, videomu açmadan çok az böyle üzerinden geçtim. Şimdi böyle tepsimi kaplayacak şekilde açmaya devam edeceğim. Bu çok kolay ama e, şey e, yaptığınız zaman işte burma baklava falan yaptığınız zaman o da e, o da bayağı emekli ama onu da tabii açması güzel, onu da böyle. Sadece bu e, kekli baklava böyle merdane ile açıldığı için onu böyle yapıyoruz. Şöyle. Şunu da hemen alalım şöyle. Şöyle ters çevirelim. Her yeri eşit olsun. Şöyle. Umarım güzel bir şekilde görebiliyorsunuzdur. Hı. Bu üzerindeki şey inatla açılmıyor mu diyor. Öbür günler açılıyor, o açılmayacak. Hı. Böyle gördüğünüz gibi canlar, ben iki eşit parçaya ayırdığım şeyleri, e, hamurları açmaya devam edeyim. E, kare bir tepsim olacak benim. Şöyle hemen göstereyim size. Şöyle bir kare tepsim olacak. Bu kare tepsime göre e, ayarlayacağım. Hamurlarımı açayım. Ondan sonra tekrar görüşelim canlar. Şöyle gördünüz bakın canlar, tam tepsime göre her yerini açtım böyle. Şimdi kaldıracağım bunu. Şöyle tepsimi yaklaştırayım.
Kenarlarına gelebilecek şekilde şuralardan keseceğim şimdi. Oralara ekleme yapacağım. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi ver kızım. Şuralardan şöyle. Şimdi bunu buraya ekleme yapalım. Bunu da böyle ekleme yapalım. Sonra biraz daha açacağız şimdi. Yani bu kenarları boş kalsa bile hiç sorun değil. Onu da söyleyeyim sizlere. Bunu buraya ekleyeceğim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bunu da böyle yapacağım ekleme. Şöyle bakın gördüğünüz üzere. Şimdi ben şurayı bir şey yapayım canlar. Temizleyeyim, ondan sonra tekrar görüşelim. Bunun bunu böyle açtık ya, on bezeyi buraya açtık böyle. Bu arada tepsimin altını da yağladım, onu da söyleyeyim. Böyle tepsime göre on bezemi ayarladım. Şimdi içerisine bir tane kaşık ver kızım. Şimdi bu bunu da araya döküyoruz bu kekimizi. on beze açtığımız on bezenin üzerine bu kekimizi, kek harcımızı döküyoruz böyle canlar. Eşit bir şekilde yayıyoruz. Şöyle bunu da böyle yapalım. Kek harcımızı da döktük. Burada da iki su bardağı kadar cevizim var. Aslında bir e, su bardağı ceviz katılıyor ama e, ben e, iki su bardağı katmak istiyorum. Bu arada elimde e, ezdim şöyle gördüğünüz gibi. Ben biraz e, bol katmak istiyorum cevizini. Hatta iri olanları şöyle biraz kıralım. Öyle. Şöyle. Döktüğümüz kek harcının üzerine bu cevizlerimizi de böyle gezdiriyoruz.
Gördüğünüz gibi cevizimizi de yaptık. Sonraki şimdi açtığımız parçayı da böyle kapak olarak üzerine yapacağız. Ama önce biraz açmam lazım. Çünkü şey yapmış, beklerken çekmiş. O yüzden şöyle biraz açmamız lazım. Evet, şu yırtılan yerler hiç önemli değil. Onu da söyleyeyim size. Böyle her yeri eşit olacak şekilde kapatıyoruz. E, hamurumuzun kesmesine canlarım. Bunları da şöyle ortadan bir kesmeye başlayalım. Kare kare olacak şekilde bunları keseceğiz. Bakın canlar, böyle kare kare kestim. Şimdi de e, erittiğim margarini üzerine gezdireceğim böyle. Evet, margarinimizi de böyle gezdirdim. Şöyle bakın. Şimdi bunu yüz yetmiş derecelik fırına veriyorum. İsterseniz siz e, tabii her fırının bir şeyi oluyor, ayrı ayarı oluyor. Siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Orada ağır ağır pişsin. Piştikten sonra da gösteririm. Bir de e, hemen şeyde eklemek istiyorum. Şurubu için, yani şerbeti için de e, beş su bardağı şeker, beş su bardağı e, su ilave edeceğim. Onu da ben sizlere şimdiden söylemiş olayım. Bunu e, baklavamızı fırına ve şerbetimizi de hemen ocağa alacağım. Onu da beş su bardağı şeker, beş su bardağı da suyumuzu ekledik. Şerbetimizi de hemen ocağa alıyoruz. E, şerbetimiz kaynıyor. Kaynıyorken de size şöyle bir e, öneride bulunayım diyeyim. Bu gördüğünüz şey e, gül yağı çiçeği arkadaşlar. Şöyle dört beş parça kadar aldım. Bu gördüğünüz şey gül yağı çiçeği. Şimdi bu e, şerbetimin içerisine katacağım. Bunlar kaynayacaklar. Kaynayacak şey kaynayan daha doğrusu şerbetimde çok güzel bir e, koku verecek. Sanki gül suyu katmışsınız gibi içerisine öyle güzel, hani güllaça gül suyu katarlar ya, bu da o gibi bir şey. Biraz da böyle kaynayacak. Size böyle güzel bir e, öneride bulunayım dedim. Zaten e, şey yaptı, şimdi kapatacağım. E, baklavam da pişti, onu da söyleyeyim hemen. Baklavam da pişti. Şerbetimi de böyle ilave edeceğim. Şimdi kaynasın bu. Size baklavayı da göstereyim hemen.
Nar gibi kızarmış baklavam e, fırından çıktı canlarım. Bakın böyle. Hiç aratmıyor. Dediğim gibi e, baklavayı, bildiğimiz baklavaları hiç aratmıyor. Ay, elim yandı bu arada. Hiç aratmıyor. Böyle güzel. Şimdi bir de şerbetini dökeceğiz bunun. Ondan sonra nasip olursa sunuma geçeceğiz. Şerbetini döktüm. Ee, güzelce de içini çekti canlar böyle. Şimdi size bir parça da alayım. Göstereyim sizlere. Harika bir tadı oldu bence. Görünüşü de böyle canlar. Gerçekten baklavayı hiç aratmıyor. Tadı da harika olmuş. Hemen buradan bir test edildi zaten. E, tadı da çok harika olmuş. Görünüş böyle dediğim gibi. Bugünlük benden bu kadar canlar. Umarım kekli baklava tarifimi beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlara şiddetle tavsiye ederim. Ee, diğer baklavaları asla e, aratmıyor. Onu da söyleyeyim. Çıtır çıtır oldu. Bu arada e, ben şey yaptım, böyle üstünden biraz test ettim. E, gerçekten çıtır çıtır ve güzel oldu. Tadı da harika olduğunu düşünüyorum. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videolarımda e, görüşmek ve buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Dostça ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.